Kardeşlerim, ilahi aşkın sonunda fena halinde Allah'a ulaştığımızda ne olur? İşte o zaman zaman biter. Geçmiş, gelecek kaygısı biter, an başlar. Anı yaşamak başlar. Allah'ın seyrini an an zevkle hissetmek başlar. O zaman mekan biter. Artık ne dünya, ne ahiret, ne cennet, ne cehennem umrumuzda olmadan, serkeşliğe kapılmadan sadece onun zeyrinin verdiği zevkle nerede olduğumuzu bile bilmeden onu zevk başlar. Elbette ki cennette olacağız. O zaman soru biter, cevap biter, matematik biter, hesap biter. Sadece anda onun verdiği sonsuz bitmek, tükenmek bilmeyen her esmasının sonsuz her an yenilenen lezzeti olur. İlahi aşkın sonunda.